Evet Sait. Geldiği ve beklediği şekil bu. Arka sol lastiğin sürekli iniyor. İçeriye almadan önce dün de şişirdim. Bugün devam ediyorum. Yine inmişti. Bugün yine şişirdim. Tabii <clears throat> içeriye almak için direksiyonu döndürmem gerektiğinden anahtarın araba geldiği şekli bu. Kırmışlar. Şöyle şunu göstereyim. Zorlanmış, böyle yamulmuş. O yüzden bu göbek kısmını dağıttım. Direksiyon kilidini komple çıkarttım. Buraya da böyle icat yaptım ki direksiyon sağa sola dönsün diye. Bu arada bu alt plastiğin de kırık. Bak daha evvelden Japonlamışlar, yapıştırmışlar. Şu bir tanesi de kırık. Aklında olsun. İç kısmında geldiğinde aynı böyle. Buralar söküktü. Beyin burada üzerinde. Sigorta kapağın şurada. Şu sigorta kısmı seyyar. Böyle bunu sökmüşler. Seyyar bırakmışlar. Normalde şuralara bağlı olur. Aklında olsun. Dörtlü düğmen yok üzerinde. Direksiyonun vesaire. İçinde gönderdiğim parçalar da buradalar. İlk önce bir temizleyeceğim. Elini yüzünü açacağım. Ondan sonra test ede de göre göre ilerleyeceğim. Burada marşpiyerin yok. Burada marşpiyer kapağın yok. Arka silgecin muhtemelen frezesi yalama olmuş. Yok, yanlış takmışlar. Aşağı takmışlar. <clears throat> Çeki demirin olduğu kapağı polyesterle kapatmışlar. O yüzden amortisörden bağlamak zorunda kaldım. Ben bir Türk ya da trafik polisi olsam şunu gördüğüm anda arabayı komple men ederim. Yolda kaldı, kaza yaptı, aşağıya uçtu. Bu adam nereden bağlayacak, çekecek bu arabayı? Kim uğraşır onun altından oradan onu bağlamaya? Bunu 10 arabadan 9'unu da görüyorum. Çeki kapağı düştü. Yapıştır abi ya, gitsin. Bir yıkayalım bakalım. Elini yüzünü açalım.
Evet Sait. Üzerindeki kir oldukça yapışmış. Yıkandıktan sonra birazcık rengi ortaya çıktı. 3-4 posta köpükle lastik aralarına, çamurluk içlerine kadar detaylı bir yıkama. Motorun altı, arabanın altı, arka dingil kısmına da alttan sokabildiğim kadar altındaki toz tobar gitsin diye dışarıdan böyleyiz. Şimdi lifte alıp motor kaputunu açıp içeride beni ne bekliyor, ne oluyor, ne bitiyor onlara bakacağım. Muhtemelen orası da ahır gibidir. Orayı da yıkamam gerekir diye devam ediyorum. Evet Sait. Elektriği verdim. Aküyü ilk geldiği zaman zaten sökmüştüm. Ölü vaziyetteydi hatırlarsan. Motor içerisindeki durum genel olarak orijinal bir arabaya benziyor. Tabii biraz daha detaya girmek lazım. Su radyatörü yan sanayi kötü kalite dediğimiz radyatör. Bu arabada hararet sorunu büyük ihtimalle vardır. Onun haricinde LPG'nin montajı saklamışlar ama bayağı depmişler. Şu röle kutusu yerinden çıkık. Beyni, LPG beynini buraya sokmuşlar. Gaz beynini şuraya sokmuşlar. Yani şu LPG beynini oraya şunu yerinden böyle seyyar bırakıp depmeleri haricinde LPG'nin montajı fena değil. Ama şu manifoldun içindeki kısmını da görmek lazım. <clears throat> Bakalım. Motor suyu var içinde. Motor suyu da temize benziyor. Kapatalım. Gördüğüm kadarıyla bobin, yani toza aldanmıyorum ama bobin yakın zamanda değişmiş. Yan sanayi ne olduğu belli olmayan bir bobin var gibi. Buradaki durumlar böyle. Şu orijinal alarmın soketi. Normalde şurada bir tane korna olur. Orijinal alarmdır o. Onu sökmüşler. Soketi de buraya atmışlar. Şurada bir amfi kablomuz var. Çürümüş, kopmuş. Ama neymiş ne değilmiş. Bakalım, elektriği verdim. İçeride marşına basabileceğim bir düzenek de yaptım yine. Kontak olmadığı için. Marşına basalım bakalım. Beyin kısmı açıktı zaten geldiğinde. Oradaki rölelerde falan bant var, işlem var. Taze bir şeyler görmüş geçirmiş belli. Zaten bundan açık olmasından da belli. Normalde kontağı Anahtarı taktığımızda şu çevirir elektrik kısmını. Onu ben yine bir tornavida yardımıyla yapacağım. Vites kısmın aşırı laçka ve 2 ile 4'e geçerken tam geçmiyor. Niye geçmiyor? Muhtemelen arasında bir su hortumu ya da bir şeyler var. Yaslanıyor. Yanlış bir montaj var orada. Ayrıyetten de bayağı bir boşluk var. El fren telimiz çürük. Az önce el freni çekmek gibi bir hata yaptım. Takılı kaldı. Arabayı çok zor ittirdim. Kastı. Hem de kol dibinden kırık. Sol tarafa doğru gelmiş. Neyse, onlar sonraki etap. İlk önce şunu bir şöyle elektrik verebiliyorum, çalıştırabiliyorum. Merak edenler, ihtiyacı olanlar bu kontak bozulduğunda böyle işlemler yapılabilir. Tam hırsızlık bilgileri. Evet. Benzin pompasından ses geliyor. Benzin pompası çalışıyor. Ateşleme de yaptı. Böyle pat dediğine göre. Bakalım. Bakalım bir daha. Evet, şu anda immobilizer hatası veriyor. Anahtarı şöyle yapmama rağmen. Şu anahtarın içindeki çipi okuyan kutu. Bunun içinde de çip olduğunu farz ediyorum. Kırık olmasına rağmen. Bu bunu okumazsa hiç sistem çalışmaz. Mantık öyle. Ama okumuyor. Evet, anahtarı da dağıttım. Çip silikonla böyle oraya sokmuşlar, yapıştırmışlar. İçinde çip var. Çip olmasına rağmen artık anahtarla bir işim kalmadı. Anahtar zaten kırık. Şu çipi koyalım bakalım onun içine. Bu defa okuyacak mı? Evet, tam merkezine koyduk. Aa, okumuyor. Esas derdimiz çip olabilir, bu okuyucu olabilir ya da beynin kendisi olabilir. Şimdi evet. Kendi beyni zaten emaneten duruyormuş orada. Benden bir tane immobilizer'ı iptal, sağlam beyin taktım fakat senin beynin tesisatında da işlemler yapılmış. Şekli şemali, kabloların yerleri kesilmiş, biçilmiş. Muhtemelen bu arabayı beyinle ilgili, tesisatla ilgili çalışmıyor diye kurcalamışlar. Neyse, biraz daha emin olacağım, yorum yapacağım. Şimdi bak. Şu arıza ışığının kontağı açtığımda ani bir göz kırpması arıza ışığının beyinle bağlantısının hala olduğunu söylüyor. Şimdi benim beyinle marşa basacağım.
Çalıştı. Bir ya da iki silindir eksik çalışıyoruz. Beynimiz sağlam kesinlikle. Acaba bunu tesisattan mı yapıyor? Ateşlemeden mi, enjektörden mi? En azından çalıştırdık. Bizim esas derdimiz kendi beynimizmiş ama bu çalışma olayı da acaba niye? Ona da ayrıyetten bakacağım. Ateşleme de olabilir, enjektör de olabilir. Fazla ısınmadan ona bakacağım artık. Bu arada bayağı bir duman altı oldu çalıştığında. Bunu da düzgün çalıştıktan sonra sebebine bakmak lazım. Şu an buram buram duman çıkıyor. Evet Sait. Şu çipin, anahtar çipin, şu okuyucun, şu kendi orijinal beynin. Bunları hurdaya ayırdık. Seninle yaptığımız konuşmalar neticesinde benim yönlendirmemle, kararlarımla bu orijinal tesisattan, orijinal beyinden kurtuluyoruz. Bunları emekliye ayırıyoruz. Buraları da en muntazam şekilde geri toparlıyorum. Bunlar komple sökülecek, atılacak. Bunlarla uğraşırken bir şey daha fark ettim. Arabanın merkezi kilidi çalışmıyordu. Bu merkezi kilidin beyninin soketi. Bunu da buraya bu şekilde atmışlar. Normalde bunun ucunda bir beyin olur. Arabanın merkezi kilidi bu yüzden çalışmıyor. Aklında olsun. Herhalde onu da motorla ilgili bir şey sanıp kurcaladılar. Yok etmişler. O artık burada yok. Neyse. Bu sökülmeden önceki buranın hali. Kontak yapılacak. O zaten tamam. Sana vitesi söyledim. Daha sonraki merasimler için not al. Şu an için karıştırmıyorum onu. Onun haricinde bu orijinal tesisat. Orijinal tesisat buradan bu şekilde böyle gidiyor. Bunun içine giriyor, oralara giriyor vesaire. Motorun sadece Ecotec kapağını söktüm. Ya ben de beklerken ya sen de sanayide beklerken birazcık hayvanların yuvası olmuş, temizlenecek. Yağ çubuğunun tutma kulpu kırık. Bir tane yağ çubuğu hatırlatırsan bana yeni bir yağ çubuğu takayım. Bunu buradan çekerken elin yaralanır. Muntazam bakamazsın. Onun haricinde orijinal manifold'dan şurada olan gaz kelebeğinden de kurtulacağız. Buna performans manifoldu yapacağız. Seninle beraber karar verdiğimiz üzere.
EGR valflerini komple iptal edeceğiz. Zaten beyin olacağı için EGR valfine, vuruntu sensörüne, egzantrik okuyucuya, oksijen sensörüne ihtiyacımız yok. Onları kullanmayacağız. Şu sekonder pompasına, bu sekonder pompasının EGR'ye bağlanan bu valfine vesaire bunlara ihtiyacımız olmayacak. LPG'nin beyni vesaire şu kısımda biraz daha toparlanacak. Olması gereken haline gelecek. Şimdi sökmeye başlamadan önce şu anki tabloyu, halini göstermek istedim. Su radyatörünü sonraki merasimler için unutma. Şu ana onu karıştırmıyorum. Şimdi sökeceğim. Komple tesisatın üzerinden alacağım. Manifoldunu, alt manifoldunu, şu alttan gelen büyük boruyu, kelebeği vesaireyi, sekonderi, LPG beynini, su vesaire o kısımları komple alacağım. Kademe kademe de temizleyeceğim. Şu anki içerisi zaten kirli. Ama arabanın motor içerisi hakkındaki yorumum, arabanın ön paneli, şase uçları, podyeleri falan bu tarafı orijinal. Bu tarafı çok net göremiyorum ama burası da orijinale benziyor. Bu şase de orijinale benziyor. Yani gözüken arabanın bu yukarıki kısmından büyük bir vukuatı yok. Varsa öyle kaputtan çarpılmıştır. Çamurluktan çarpılmış, macun yapılmıştır ki yapılmış. Yani ufak tefek şey yapmışlar. Arabanın ana gönyesi, ana şeysi düzgüne benziyor. Panel çarpılmış, düzeltilmiş bir şeyler yapılmış. Onun şekli birazcık pek orijinal değil. Tamponlarda bol bol macunumuz var. Bunları da bana merak edip soruyorlar. Bak bu şekilde ekledim. Haberin olsun. Ama motorun şu anki görüntüsüyle yapıldıktan sonraki görüntüsü, bir şeye müdahale etme kolaylığı. Örneğin şu anda debriyaj telini ayarlamak mümkün değil. Şanzımana yağ koymak, şanzımana bakmak şu anda mümkün değil. Yapıldıktan sonra tek elden bile debriyaja ayar yapmak mümkün olacak. Aynı şekilde arkadaki su borularını görmek, su kaçağı var mı yok mu vesaire şu an pek mümkün değil. Manifolda müdahale etmek, enjektörleri mesela ölçmek mümkün değil. Yapıldıktan sonra hepsi ortada olacak. Neyse yaptıkça da anlatırım. Diğer arkadaşlara da işte performans manifoldu yapılınca ne rahatlık, ne fark oluyor. Beyin tesisat yapılınca ne fark oluyor gibi onlara da bilgilendirmek oldu. Bilgilendirmiş oldum. Cümleyi toplayamadım, kusura bakmayın. Sökerken gördüğüm detaylar, buji kabloların bitik, çatlamış. Zaten çalışsa bile düzgün çalışmazmış bu kablolarla. Hem de kalitesiz zaten kablolar. Kablolar değişecek.
Onun haricinde hepsi böyle yerinde emanetti. Muhtemelen yakın zamanda bir söktak yapmışlar. Bujilerin dipleri de yağlı gözüküyor ama sökünce göreceğim. Onun haricinde şu manifoldun şu iki civatası komple emanet gevşekti. Herhalde buraları yine arıza aramak için söktüler. Emaneten topladılar ya da sıkmayı unuttular diye düşünüyorum. Şu ateşleyen bobinin soketi hem içi oksitli yağlı hem de sekmanı kırık. Zaten yeni tesisatta bunların hepsi değişecek. Orada bir tane sensörüm var. Böyle buraya sallanmış duruyor. Yine soketi kırık. Onun haricinde muhtemelen Tofaşçı birisi bu arabayı yapmaya çalışmış. Şu kabloyu buji kablolarına böyle dolamış. Bu LPG'nin kablosu. Buji kablolarından sinyal almaya çalışmış böyle arkadaş. Olmaz, böyle bir şey mümkün değil. Olmaz. Yani Tofaşlarda olur. Karbüratörlü eski tip ateşlemeli arabalarda olur bu işlem. Her neyse. Böyle sökmeye devam. Evet Sait, sökmeye devam ederken şimdi şunun bir tanesi böyleydi. Bu bir silindir daha eksik çalışmamızın bir gidip gelmesinin sebebi olabilir. Ama araba LPG'ye geçmediği için o sebep olamaz. Ancak LPG'ye geçtiğinde tekletir. Bakalım sıralamasını doğru takmışlar mı? Sadece bunda 4 yazıyor. <clears throat> 3, evet, sıralamasını doğru yapmışlar. Buradaki kablolar taze elden geçmiş ama çok amatörce. Tam Türk elektrikçi, Tofaşçı işi. Zaten bunların hepsi çöp olacak. Ama yine de sana gösteriyorum. Üst ikisi gevşek. İyi. Alt tarafı el gücüyle sökemiyorum. Alttaki iki tane cıvata tutuyormuş ama bu ikisi yüzünden oradan hava alıp düzensiz çalışma yapar. Bu gaz kelebeğimiz.
Şimdi bu gaz kelebeğinin flanşı. Yeri burası. Şu içindeki delik de EGR kanalının deliği. Bu tarafı da onun karşılığı, siyah olan taraf. Şu ikisinin arasından normalde conta çıkar. Nefes almasında rölanti vesaire vakum sıkıntısı olmasın diye. O conta da yok Sait. Yani arabanın muhtemelen silindir kapağı ya da motoru sökülür takılırken arabadan hiç anlamayan ya da işin mantığını hiç bilmeyen birisi tarafından toplanmış. Şu ana kadarki söktüğüm her şey onu söylüyor. Bu iptal oluyor. Bununla işimiz yok. Şuraya da lazerde kestirdiğim krom bir conta geliyor. Komple kapansın diye. Şu arkadaki de EGR valfi. O da iptal olacak, sökülecek. Oraya da lazerde kesilmiş çelik conta gelecek.